Beyler ne yapacağız ya chat? Biraz zararda gibiyim sanki. Gabe Newell kazanıyor gibi şimdilik. Ama bir sikeceğiz! Birazdan siteyi sikeceğiz amına koyayım ya. İşte bu.
Çok iyi.
İşte bu amına koyayım ya.
Kanka güzel. çok Güzel.
İşte bu.
Arkasına bak bir.
Oha. Oğlum.
Abi çok güzel.
Işın kılıcı gibi gözüküyor. Şuna bak.
Kanka bu ne?
Biraz zararda gibiyiz ama şimdi siteyi sikeceğiz dedim ve bu geldi kanka.
Abi Golden Gym mi bu?
Bilmiyorum. Ne oluyor?
Abi şuna bakın.
İyi bıçak ha.
Oğlum 0.29 diyor.
Oha.
Dostum benim vücudum kaslı. Kırarım senin kolunu bak.
Çalkala, çalkala.
Çalkala, çalkala.
Geldi. Bir dakika sus sus.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Çok pahalı bu, çok pahalı bu.
Abi ananı sikerim.
Pahalı bu abi.
Kanka fiyatı çalkala, çalkala. Sabahtan akşama çalkala, çalkala.
Markette yok Eray, markette yok.
Oğlum çok pahalı bu. 3000 dolar bu.
Markette yok Eray,
Kalçanı salla. Kalçanı salla.
Salla salla. Oğlum diyorum ben bu şarkıyla gelecek dedim ya.
Oğlum kıpkırmızı oldum, söylemek istedim söylemedim ya.
O zaman bayağı
20-22 tane falan mı kaldı ya?
Tamam akar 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 akar.
Fener'in bir daha golü iptal olmuş. Ananı avradını yet ya abi, istemiyorum bunu ya.
Abi güne mi çıkardın lan?
İstemiyorum ya.
Tamam ben alırım, sıkıntı yok.
Abi tamam abi, harbiden istemiyorsan yani.
Ya istemiyorum ya.
Oğlum.
Abi güzelce sevinemeyecek miyim?
Oh, No.
I mean 33. 4.
No.
5, 7.
I.
Don't worry, I'm right there with you. Hold AF.
Keep buying your almost. Ah! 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 Is it a good skin? It's just kind of beat up, No?
there.
Yeah.
I got a knife. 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 It's a terrible knife. It's a terrible knife. It's a terrible knife.
Okay, I don't want
to. No, it's not bad.
Yeah, don't even tell us.
It's actually no. It's actually no. Let me talk.
Just stop.
Let me talk. Let me talk. The skin is nice, but it just looks terrible.
Right. Yeah.
Şarkı geç.
Pembe çıkardılar, haberiniz olsun.
Kanka ne olur bir tane sarı, ne olur bak, ne olur bak, ne olur.
Eray 1-1 çabuk 1-1.
Eray Allah'ın dediği olur, aklına ilk geleni aç.
Oley!
31 bin lira Eray, 31 bin lira.
Vallahi dedim, vallahi dedim.
31 bin lira, 31.
37 bin lira.
Oyna.
Tamam siktim Eray.
Siktik.
Yine çıkardım lan, yine çıkardım lan.
Eray siktim.
Oy.
Sözünü tutar.
Now, a lot of purples now. That's okay. Ah! I got it! I got it! I got it! I got it! No way! No way! I actually got it! What is this? What is this? What is this? I can't believe I actually got one! <laughs> I got it! Is this a good knife? I got it! I got it! I got it! I got it, babe, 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 babe. I got it. Look, look, look. Ah! I got it!
O zaman bıçağımızı alıp gidelim abi. Ay sikeyim oha! Ananı avradını sikeyim oğlum tekti.
Çıkardın lan Vedat abi.
Oha tek de ilk bu. Oğlum sen şaka mı yapıyorsun, ciddi misin?
Dur ama yani niye bu kadar sevindim yine ya? Kaç para bu bakalım abi.
İlk kasada bıçak mı çıkardın?
Ya ilkinde lan, ilkinde lan. Ver gideyim dedim.
Olur abi, hallettik.
Oh yes! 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 Oh yes! We did it! Actually, my first CS2 knife! And it was purple! And the knife is purple! Yes, baby! <laughs> Yes, dude! We actually did it! My first ever CS2 knife, okay?
Is that gold?
This is called blue, this is main.
Yeah, that's main. Yeah, he was main.
I want a main fucking yellow right now. Give it to me, bitch.
By the way, X, on my screen it does the same thing, like the
That's a goal, bitch!
You got it?
I got it!
In the chat?
I asked for it, and I got it.
What you got? What you got? What you got? What you got?
It's not showing game anymore.
Mabel Matiz. Mabel Matiz. Mabel Matiz.
Gold, gold, gold. Somehow. And. Yeah! Give me come rampant!
What? O ne? No way.
Arrow.
Yeah, no.
I can play now if you're done, T.
Yeah, T, play with Zipple. I gotta open cases here, bro. I gotta open these cases.
Oh my god.
Oh, I got another knife! Knife! M9 Crimson Web!
No way.
No way.
No, it's a sick knife. What condition?
Oh my god.
Do it! Let me see, let me see.
Oh my god!
Do it, you fucker!
M9 Crimson Web!
You don't show me!
Oh my god, that's a second knife today, baby. Something's up.
Screen.
I did.
God.
Something's
wow. That's a nice one.
Something's up.
Şarkılarla olma. Ay!
Ananı sikeyim!
Ne geldi?
Lan! Abi!
Oğlum!
Dur. Dur bir saniye, sakin.
Abi Değerine bak şey 3
sakin. Dur. Dur, bir şey tıklamayacağım. Bir saniye dur. Dur.
Lan uzaktan geldim. Ana bu ne lan?
Dur.
Oh my god, yes! Please! Is that a black pearl?
Let's go 5B.
I think I just opened up a black pearl.
Really?
No. I swear to God, I opened up a black pearl.
No, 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 you didn't.
That's not a black pearl? What is that then?
That's a black pearl.
That's a black pearl.
That's a black pearl, no?
That's a black pearl. 100% a black pearl.
I'm in the game.
Huh?
That's 10 times rarer than a ruby or a sapphire.
Yeah.
Bro, I'm pretty sure Is this glacier?
to get than a ruby or sapphire.
It's hard to tell with the new update.
CS2.
No.
Yeah.
Bro, this shit is clean.